Süleyman Aleyhisselam'a Allahu Teala öyle bir güç, kuvvet, kudret vermişti ki, öyle bir saltanat sahibiydi ki insanlar, cinler, hayvanlar ve dahi rüzgarlar onun emri altındaydı. Yani ordusunun bir parçasıydı. Ve hayvanların dediklerinden anlardı, onlarla konuşurdu. Bir gün bir karınca ile karşılaştı. Karıncaya sordu. Ey karınca, bir yıl boyunca ne kadar rızık tüketiyorsun dedi. O da dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, bir buğday tanesi benim bir senelik rızkımdır. Madem öyle onu aldı, bir cam şişenin içerisine koydu. Yanına da bir tane buğday tanesini verdi. Bundan sonra sen rızkını buradan yersin dedi. Aradan bir sene geçti. Süleyman Aleyhisselam baktı ki karınca buğdayın yarısını yemiş, yarısını bırakmış. Sordu ona, dedi ki, neden yarısını yedin yarısını bıraktın? Hani senin rızkın bir buğday tanesiydi? O da şöyle karşılık verdi. Ey Allah'ın peygamberi, evvelden benim rızkımın kefili Allah'tı. O hayyun la yemut, hiçbir zaman ölmeyecek ebedi diri olan Allah'tır. Beni unutmaz diye ben ona güvenerek rızkımı yerdim. Yarın ne olacak diye düşünmezdim. Ama ne zaman ki sen benim rızkıma kefil oldun, sen de neticede Allah'ın bir kulusun. Ya beni unutursan diye endişeye kapıldım. Ne olur ne olmaz rızkın yarısını yedim. Diğer yarısını da bir sonraki sene için ayırdım. Allah-u Teala Celle Celaluhu kulu kula muhtaç etmesin dostlar. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Tıpkı Hazreti Ali Efendimizin duasında olduğu gibi. Allahümme ekfini bi helalken haramike ve agnini bi fadlike ammen sivake. Allah'ım helallerinden bizleri rızıklandırıp haramlardan beri eyle, fazl-ı kereminden ikram edip senden başkasına muhtaç etme. Bu güzel kıssayı paylaşın. Başka kardeşlerimiz de dinlemesine vesile olun. Allah-u Teala bol bereketli kazançlar nasip müyesser eylesin.